Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar şu ortada yargı 2 haritası var ya, onda çok iyi bir kupa kasma, geç kupa kasılmıyordu doğru. Ama çok iyi bir taktik buldum arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Ondan önce size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi benim Bull 25 rütbe. Bull 24 rütbeyken, daha 24 rütbeyken, yani 2021'de miydi, 2020 miydi, oralarını pek hatırlamıyorum. Birkaç ay önce işte Bull 24 rütbeyken arkadaşımı aradım. Dedim ki sende 24 rütbeli savaşçı var mı dedim. Hatta profilini size göstereyim. Şu King Yasin 27, ismi Yasin. Sende 24 rütbeli savaşçım var mı dedi. Savaşçı var mı dedim. Yok dedi. Dedi ki ben rütbeye bakmam, ben kupaya bakarım falan filan dedi. Ama ben bunu 25 yapıp gösterdiğimde oha oha dedi arkadaşlar. Yani cidden baya bir şaşırdım. Neyse hemen başlayalım. Mortis'le giriyorsunuz arkadaşlar. Ne alaka diyeceksiniz, görürsünüz ne alaka olduğunu. Hatta birkaç tane de Mortis var. Ay daha yeni yapmıştım. Lan kaç kez kazandım dur. İnanmıyorsanız göstereyim arkadaşlar kaç kez kazandım. Bak birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra. Kaç kez kazandım arkadaşlar. En son birinci sırayı size göstereyim. Yani burada doğup doğmamak önemli değil. Orada doğsanız da olur, doğmasanız da olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani her maç, neredeyse her maç kazanıyorsunuz. Nasıl oldu bilmiyorum ama videoya girince bir şanssız oldum ya. Yine ortada değiliz. İyi. Yani sorun yok, fark etmez. Hayda lan niye olmuyor? Daha yeni 50 kez yapmıştım. 50 kez kazanmıştım ben burada. Yapamıyorum. Şansa bak be. Şansa bak. Bull geldi. İşte bu yani. Heh, arkadaşlar görüyorsunuz işte. Böyle arkadaşlar. Az daha ultiyi atacaktım da atamadım. Tikle bir şey deneyeceğim. Tabi birkaç maç sonra Tikle bir şey deneyeceğim.
Lan kaçıncıyım? 2 mi 1 mi? Böyle o 1 iyi. Ne ben bir şey diyecektim, unuttum ya. Tiki bir deneyeyim. Tikle nasıl oluyormuş merak ettim. Tik kayboldu. O kadar savaşçım var ki artık aradığım savaşçıyı bulamıyorum. Arkadaşlar tik nerede görebilen varsa söyler mi diyecektim, buldum. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi şöyle, ay yapamadım. Çok az kalmıştı. Yapamadım arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Şimdi direkt aksesuara basacağım. Kalkan olan aksesuara basacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Oha arkadaşlar, tikle birinci oldum. Tikle birinci oldum. Karla bir şey denedim de bir türlü yapamadım ya. Herkes yaptı kaç kez, ben yapamadım. Onu bir daha denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kasma taktikleri böyle. Uçan kanca. Hadi. Ya kanca gitti de, ay kanca diyorum ya, kazma gitti de ben gitmedim. <laughs> Sorun orada, ben gitmedim. Şimdi bir daha deneyelim. En iyisi burada ortada olmak daha iyi. Hadi. Gördüğünüz gibi Mortis kazandı ya, yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, Mortis taktiği en iyisi. En iyisi Mortis. En iyisi Mortis var ya. Shelly falan işlemez. La Sprout seçen bile var ya. Oo, kaçıncıyım acaba? İkinciyim. İkinci. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İkinci olduk. Şimdi neredeyiz? Yine her zamanki yerimizdeyiz. Oba. Lan. İşte benim söylediğim taktik arkadaşlar. Benim söylediğim taktik. Tabi ama ben buradan bulmadım. Burada oynarken bulmadım. Sadece tahmin ettim olabilir mi diye, oluyormuş. Penny falan da işlemez ya. İşler mi acaba? Oo. Nita işliyormuş. Dördüncülük ne? Dördüncülük ne? Na oğlum ya.
Şöyle bow bow kazandık. <laughs> Ben niye böyle olunca gülüyorum ya? Anlamadım. Şimdi bir şey diyecektim, ne diyeceğimi unuttum. Yine unuttum arkadaşlar. Çok unutkanım ben. Neden bilmiyorum ama bağırmıyorum da. Normalde bağırmam lazım şimdi sesim gelmiyor diye. Sesim gelmediği için. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl tüm karlar yaptı, bir ben yapamadım o şeyi. O taktiği. Bakalım 7 dakika oldu bu arada video maşallah. Bir daha Bo var ortada. Ne var? Frank falan var. Mike ne alaka ya? Mike ne alaka? Ve kazandık. <laughs> Yine kazandık arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer Mortis'iniz yoksa şey neydi? Tik olur bu aksesuar olan. Bu da yoksa aksesuar olan Carl olur. Yani ya da yakın savaşçılar falan seçebilirsiniz. Rosa falan iyi mesela. Rosa iyi mesela. Vallahi aksesuarlı mı? Evet, aksesuarlıymış. Arkadaşlar. <laughs> Tara ne ettin? Tara ne ettin? Aksesuarlı Tara da işe yarıyormuş arkadaşlar. Şimdi ne var? Bir sürü Mortis var falan filan derken yine yenildik. 5. olduk maşallah. Allah arttırsın. Bir şey deneyeceğim. Kesin olmaz ama bir şey deneyeceğim. Bull'la deneyeceğim. Tabii ben birkaç kez oynadığımda Bull kazanmıştı. Oo, bir de ortadayım. Bir de ortadayım. Frank. Frank'i deneyeyim ya bir kere de. Frank yani iyi gibi gözüküyor da emin değilim. Frank. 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 Frank ne ya? Arkadaşlar Frank'i bulamıyorum. <laughs> Bulabilen varsa bana söylesin. Heh, burada. O kadar savaşçım var ki savaşçılar bulamıyorum. Şimdi neredeyiz? En köşedeyiz. Değil mi? Evet. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Oo, kaçıncıyım? Ya ikinci ya birinci. Ya kesin ya ikinci ya birinci. Ben dedim ikinciyim. Arkadaşlar çok fazla video gelemiyor. Yani hem konu bulamıyorum hem de tabii 8. sınıfım arkadaşlar. Az da olsa evde çalışıyoruz yani.
Oo. Edgar iyiymiş, bir deneyelim. Ya bu arada arkadaşlar bana nasıl hesap çalınır söyler misiniz? Ya da oyunda ID'nizi verin bana, özel olarak söyleyin. Çünkü yanlışlıkla kuzenimin hesabını sildim yanlışlıkla. Neredeydi? Leon'un falan vardı. Çok güzel bir hesaptı. Sprout'u vardı. Kaç kupaydı bilmiyorum. 4000 kupalardaydı sanırım. Evet, 4000 kupalardaydı da neredeydi? <clears throat> Anda bu arkadaşlar. Yani bu hesabı kuzenime geri vermeyi istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Böyle güzel bir hesabı vardı. Yani sonradan işte şunu açtı. Ya şimdi nasıl yapsam ki bilmiyorum. Bir yolu olsa zaten şey yapacağım. Yani bilsem yapacağım. Ve geri verdireceğim. Bu hesabı ona geri vereceğim. Ama bilmiyorum nasıl yapacağım. Lo ne alaka? Byron ne alaka? Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Lo ne alaka dedim, Lo oldu ya. Dur hele, şu Lo nasıl işmiş anlamadım. Yani nasıl Lo kazandı? Gerçi Lo birkaç kez Lo'nun sona kaldığını gördüm. Benle beraber. Ben hiçbir şey yapamadım. Ben hiçbir şey yapamadım. Direkt 9. oldum. Ha ben şeyi deneyecektim. Ha ben ne ya? Edgar'ı deneyecektim ben. İyice karıştı. Arkadaşlar yani lütfen söyleyin. Hesabı kuzenime geri vereceğim. Hadi zıplayalım. Tik. Tik ne ettin tik? Ne ettin tik? Ne güzel birinci olacaktım. Senin yüzünden ikinci oldum derken. Evet. Böyle zıplayalım derken zıplayamadık da. Tik. Ah şu tikler yok mu ya? Ya en güzeli Mortis. En iyisi Mortis ya. En iyisi Mortis. Cidden. <clears throat> Ortada da şu anda bir Mortis var. Şimdi direkt şu ulti yerine basıyorum ki ultim dolduğunda atayım. La ben niye vuramadım kimseye? Ben niye kimseye vuramadım? Bu arada ortadaki kişiyi de ben öldürmüşüm. Ortadaki kişiyi de ben öldürmüşüm. <clears throat> Neyse hayda. Devam ke.
Tam ulti yerine basacaksınız arkadaşlar. Böyle ay yapamadım. Tüm atıcıları ben öldürdüm bu sefer. Bu sefer de tüm atıcıları ben öldürdüm. O son dakika alan dışında. Gördüm yani. Mobizen logosunun hemen yanında gözüküyor. Kim öldürüp kim öldürmediğiniz gözüküyor ya. <clears throat> Oo. Bayağı bir ortada 3 kişi kaldı. Carl, Tick ve ben. Nasıl olduysa Tick kazandı. Şunca acık canla. Vallahi ses olsaydı bir videoyu editleyerek gönderecektim de nasıl yapacağımı bulamadım. Şimdi size o videoyu göstereyim. Arkadaşlar video bu. Başlatalım. Şöyle bir şey yaptım. Tabi ses olsaydı arkaya şöyle güzel bir müzik koyup yapacaktım da. Yani yapamadım. Çünkü müzik bulamadım. Böyle. Ay dur. Ay bir daha açalım ya. Şimdi şöyle bir yerlerdeydi. Şunu geçmiştik. <clears throat> Bu kutuyu kırıyordum. Evet arkadaşlar, böyle video. Yani birinci oldum burada da. Çok güzel bir şekilde. Orada Tick görünüyor bak. Oraya da şey ultisini koydu. Ultisi benim sinirimi bozdu. Bak attım ya. Peşimden geliyor ultisi. Şimdi ultiyi göstereyim derken Penny'i öldürmemi gösteremedim. 1006 canla kurtuldum burada. Biraz dinlen, biraz canım dolsun sonra gideyim diyecektim. Sonradan kalayım dedim. Bibi geldi. Ve kazandık böyle. Video buydu arkadaşlar. Yani arka plana bir ses koyup göndermeyi düşünüyordum. Yapamadım. Neyse görüşürüz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> İyice durdur. Görüşürüz. 50 kez görüşürüz dedikten sonra görüşürüz.